Benim adım Salim. Altı yaşındayım. Okulumun adı Yeşilevler Anaokulu. Öğretmenimin adı Melek.
Merhaba, ben Hüma. altı yaşındayım. Yeşilevler Anaokulu'na gidiyorum. Melek öğretmenin öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Ömer Asaf. Yeşilevler Anaokulu'na gidiyorum. beş yaşındayım. Melek öğretmenin öğrencisiyim.
Merhaba, benim ismim Kerem Parlak. altı yaşındayım. Yeşilevler Anaokulu'na oynuyorum. Okula gidiyorum. Melek Durmuş'un öğrencisinin. Ee, güle güle iyi günler.
Ben Rümeysa Ait, altı yaşındayım. Yeşiller Anaokulu'na gidiyorum. Melek öğretmenin öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Aksan Nisa Uçar. Yeşil Evler'den Anaokulundan mezun oldum. Öğretmenimin adı Melek Durmuş. altı yaşındayım. Güle güle.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ercan Asaf Büyükatay. Yeşilevler Okulu'ndayım. Melek öğretmenin öğrencisiyim. Altı buçuk yaşındayım.
İsmim Başak Demir. altı yaşındayım. Yeşiller Anaokulu'na gidiyorum. Öğretmenimin ismi Melek Durmuş.